Sen kalk. Sen. Hayır. Sen kalk. Erik toplayalım.
Onları böyle yere atacağım, sen yerden alıp cebine koy, tamam mı?
Evet. Yemek yiyeceğiz.
Düşersen beni tut, tamam mı?
Tamam.
Düşmüyor bile.
Ne yap? Düştüm.
Topla. Bizim ev gözüküyor, ne?
Bu erikleri. Tamam mı? Bitince bana söylersin, tamam mı?
Tamam. Evet, bence de eve gidip yiyelim hadi. Eve gidip yiyelim. Ay Tahir, çok fazla var burada ama ulaşamıyorum onlara ya.
O zaman uğraşma. Bu kadar yeter zaten.
Sen kaç yaşındasın?
5.
Hayır, 4.
4.
Benekli.
Ya
Emir ya. O çocuk hiçbir şey.
Buraya bakıyordu
O kadar alıştı ki bize. Hadi gel çilek toplayalım. Benekli, çekilir misin? Bak bazıları tam olmamış daha ama.
Ağaca çıkıyorsun Ece abla.
Ne? Ne?
Şimdi sen ağaca çıkıyorsun.
Ağaca mı çıkıyorum?
Evet, sonra.
Sen çıkıyorsun ağaca.
Hayır, sen çıkıyorsun. Biz aşağıda bekleyeceğiz Emir'le. Sen yukarı çıkıp... Ne? Gerçekten çıkacak şimdi. Dur, o sende kalsın. Ben çıkıp sana atacağım.
Bunları topla.
Beyaz
Temizlesene.
O poşettekilerin yarısını yarına okula götüreceğim arkadaşlarıma.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Diğer yarısı da benim olacak. Yok bir şey. Böcekler mi? Ne var? Ne oluyor oğlum?
30 tane böcek bir anda elime atladı.
Öyle oluyor zaten. Yeşil mi?
Evet.
Çabuk çık oradan.
Şu an gittiler.
Gerizekalı. <laughs> Bak Tahir, Benekli yardıma geldi. Benekli yardıma geldi. Birini bana ver, ben yiyeceğim. Yok bir şey. Böcekli mi?
Çeksene, çeksene.
Koy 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 koy.
İyi.
Koy koy.
Hayır, onu yiyecek, onu yiyecek.
Ben olsam çıkmazdım. Oraya. <laughs>
Bunlar çok büyük, baksana şuna. Boyuta bak.
Bakın bir öncekiyle neredeyse aynı. Ver bakayım.
Dur, ben yiyeceğim.
<laughs> Tamam.
Bu kadar. Bak kafamda aynı değil mi?
Ay, aslında evet, boy karşılaştırması.
Tahir yiyecek misin?
Tahir.
Yerim.
Ya zorbalık yapma çocuğa. Tahir gel.
Baba. Ben istiyorum.
Koy bakayım elini şöyle. Getir elini. Böyle getir elini. Dur dur. Bak Tahir'in elinde karşılaştırıyoruz. Kocaman. Tahir'in eli çok büyük, o yüzden <laughs> Tahir eriğimi çaldı. Çabuk bana ver onu. Bekle meşgul kendisi. Ya dalı atma dalı.
Oğlum öyle geliyor, ne yapayım?
Erik topladığımız ağacın mükemmel yaprakları. Çok yakışıklı bir ağaç.
Oğlum çok hastalanmış ya. Şu güzelim ağacı kesmişler. Bakar mısın şuraya?
Ne?
Artık bitirebilirsin.
Hayır, bir daha benim.
Abi ben şuraya kadar geldim. Şuraya bassaydım.
Ya Ece abla.
Ne?
Şuraya bak.
Abi onlar ne? Arı mı onlar?
Kafamda bir sürü böcek var.
Emir kafamı boş ver şu an. Bir oraya bassaydım şu an ölmüştük oğlum.
Kusacağım.
Kaç kaç kaç.
Kusacağım.
Çocuğun hiçbir haberi yok benim.
Tamam.
Kusacağım diyorsun şu an.
Şunu videoyu kapat.
Kusacak o da. Gel şimdi biraz çilek toplayalım.
Ya Emir niye video?
Sen uzun ve huysuzu hatırlamıyorsun herhalde.
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Sen gülme.
Çilek isteyen?
Bak beni kızım.
Çilek isteyen var mı? Çilek isteyen var mı dedim.
O da ezik yalnız.
Ezik mi?
Evet.
Hayır, sıkıştırmazsan ezilmezler.
Alırken sıkıştı.
Bak bazılarını yemişler. Sümüklü böcekler yedi herhalde.
Onları almadın değil mi? Niko. Sen niye yere attın telefonu? Lazım olur.
Benekli bak ne kadar büyümüşler, gördün mü? Gördün mü? Af Benekli ya. Hayır. Hayır, Benekli öyle davranamazsın bak.
Bacağında salyangoz duruyor. Taho.
Abi çok güzel olmuşlar ya. Evet, bunlar daha büyüyor mu acaba? Biz şimdi bunları alıyoruz ama. Gerçi daha ne kadar büyüyecek. Solucanlar yiyor.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Aha şuradaki de çok güzelmiş. Şunu da alalım şuradan. Bayağı güzel yani bunlar.
Çürüktü o, çürüktü.
Ama bu da çürük.
Tamam o zaman başka al.
Bütün çürükler bana geliyormuş.
Tamam de. Tamam bir şey olmaz.
O zaman bir tane daha var mı?
Dokunma. Kameranın önünden çık.
Ayakkabılarını değil. Yağmur yağıyor.
Harbi mi?
Evet.
Şaka mısın?
<laughs> Hayır gerçekten yağmur yağıyor.
Ben şöyle ayakkabılarımı giyeyim.
Piknik kısa sürdü.
Melek gel. Gel Melek gel.
Benek yapma. Ya Benek ya.
Bekle.
Benekli. Yapmasana kardeşim. Ya.
Bekle. Gel. Çok yasak.
Bak ben de böyle yürüyorum bak. Çorapla bassam bir şey olmaz. Heh.
Baba nereye gidiyorsun? Ne istiyorsun?
Şerbet var, yoğurt var.
Tamam.
Yapabilir miyiz ki bunu?
Ne be? İstemiyorum ben kokoreç mi? Kokoreç.
Bu şu an videonun içinde olsun.
Çekirdek gelinmiyor mu?
Onlar çekirdek değil, çikolata. Çikolatalı mı?
Abi benim hastalığı geldi de benim.
Ben çıkanları diyorum, çıkanları.
Daha iyi.
Ne o?
Hastalık.
He.
Geldi de beni buldu. Alsın canını gözünü daha iyi.
Bozuldu mu?
Dedem hasta olmuş ya, onu anlatıyor. Şimdi sen kekini ye, ben de bunları fırına koyayım.
Yapışmış iyice.
Evet, yapışmış ya.
Bak kurabiye de kırılıyor. Kurabiye.
Kırılıyor değil mi?
Ha?
Kırılıyor değil mi kurabiyeler?
Evet. Kurabiye de kırılıyor.
Tıpkı kalbim gibi.
Ha?
Tıpkı kalbim gibi.
Benim kalbim gibi mi?
Benim kalbim gibi. Senin kalbin de kırılıyor mu?
Evet.
Kim kırıyor kalbini?
Babamla annem tabii ki de.
Hadi ya.
Kim olacak?
Benim de babamla annem.
Yoğurtsuz yemeyiz.
Aa dur, yoğurt getireceğim.
A101.
Nasıl?
İyi.
Ne oldu? Yemedin mi? <laughs> Gel yardım edeyim. Ay. Çantamı alayım.
Niye sen çantanı aldın?
Çünkü işte öyle.
Ama bu ne ya? Çantamı alamıyorum.
Çünkü senin çantan çok büyük. Gel hadi gel gel. İşte.
Ya ama niye arkada küçük bisiklet yok? Ya göstereyim mi?
Dur tamam, üfle.
Video değil mi?
Evet.
Üfleyeyim mi?
Üfle. Ya yok artık ya.
Hastayım.
Emir hadi.
Oğlum.
Üflesene oğlum.
Evet. Nefesim yetmedi ya.
İğrenç koktu. Emir şimdi bir anda pastayı yüzüne geçirsem.
Ya. Öyle değil mi?
O ne oğlum öyle? Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Hadi ya. Kim yaptı?
Sen.
Güzel yapmış mıyım?
Çok güzel yapmışsın.
Güzel olmuş mu?
Ha.
Görüşürüz.